Belediye Başkanı Cengiz Ergün, önceki gün trafik kazasında hayatını kaybeden Seher Dayı'nın Selimşahlar Beldesi Merkez Camii'nde düzenlenen cenaze törenine katıldı. Önceki gün Muradiye yolunda gerçekleşen trafik kazasında kızını kaybeden acılı baba Gazi Sefer Dayı'ya taziye dileklerini sunan Belediye Başkanı Cengiz Ergün, ardından Seher'in defnedildiği Selimşahlar Aile Mezarlığı'na geçti.
Allahu Ekber. Esselamu Aleyküm ve Rahmetullah. Esselamu Aleyküm ve Rahmetullah. El Fatiha.
Merhumenin defnedilmesinin ardından taziye evini de ziyaret eden Başkan Ergün sabır diledi. Taziye evinde anne Ayşe Dayı taziye dileklerini ileten Başkan Ergün'e dert yandı. Canlarının çok yandığını ve başka ailelerin canının yanmasını istemediklerini belirten acılı anne, Başkan Ergün'den çözüm istedi. Ailenin acısını paylaşan Başkan Ergün ellerinden geleni yapacaklarını kaydetti.
Anacığım başınız sağ olsun. Allah rahmet eylesin.
Başınız sağ olsun.
Allah sabır versin. Allah günahları taksiratını
Rica ediyorum.